Kalem, kaşık, kalem tıraş, bardak, kitap, tarak, tuğla, taş bunlar katı maddelerdir. Şekli ve hacmi olan maddelere katı maddeler denir. Bu bardağı bir şeyle vurmadığım veya yere atıp kırmadığım sürece bunun şekli değişmez.
Hep birlikte bunun nasıl gaz maddesine dönüştüğünü göreceğiz. Şimdi bunu buraya dökeceğim. Evet, buhar çıkıyor. Bir gaz maddesi. Sonra şöyle gaz maddelerinden gaz, sonra oksijen, buhar ve karbondioksit. Şimdi karbondioksit ve oksijeni anlatacağım. Oksijen, çekiyoruz oksijeni, veriyoruz karbondioksiti. Bu karbondioksit bitkilere gidiyor. Bitkiler karbondioksiti alıyor ve bunu oksijene dönüştürüyor. Ve bu oksijeni biz tekrar alıyoruz, karbondioksiti veriyoruz. Eğer bitkiler olmasaydı nefesimiz tükenirdi. Şimdi de buharı anlatıyorum.
Maddelerin belirli bir hacimleri vardır. Belli bir şekilleri yoktur. Konuldukları kabın şeklini alırlar. Sıvı sıkıştırıldığında hacimleri küçülmez. Su, benzin, yağ gibi maddeler sıvıdır.
Sevgili öğretmenim ve sevgili arkadaşlar, bugün mıknatısı neler çeker onlara örnekler vereceğiz. Nikel, kobalt ve demirler çekebilir. İlk başta toplu iğnemizle başlıyoruz. Toplu iğnemiz bakalım mıknatısı çeker mi? Toplu iğne mıknatısı çekti. İkinci olarak demir bir çivi bulduk. Bakalım bu çeker mi? Bu da çekti.
Mıknatısı çektiği maddeler demir. Çekmiyor. Ama burada çekiyor.
Bir tane daha deneyelim. Yine bize bir tahta su lazım. Bir de peçete lazım. Peçete suyu çektiği için böyle büzüşüyor. Bu sular yine geri çekiliyor. Böyle sıktığımız zaman böyle top gibi oluyor. Bunu deneyelim için bana bir tane sünger lazım. Bir tane de su lazım. Bir şeyin içine koyalım. Bunu batırdığımız zaman sünger suyu çekiyor. Sıktığımız zaman geri çıkıyor sularımız.
Köpük su geçirmeyen madde. Metal su geçirmeyen madde.
Demir su geçirmeyen madde. Plastik su geçirmeyen madde. Cam su geçirmeyen madde.
Vurduğunda erimesi. Eriyor. Çok güzel.
Maddenin sıvı halde katı hale geçmesine donma hali denir. Örneğin bir şişe bardağının içinde koyulan sıvının buzdolabında donarak katı yani buz hale gelmesine donma denir.
Bazı maddeler kuvvetin etkisiyle şekil değişikliğine uğrar ve kuvvet ortadan kalktığında önceki durumlarına döner. Böyle maddelere esnek madde denir. Sünger, bakın sıktığımda bırakıyorum, eski haline dönüyor. Lastik toka çekiyorum, bırakıyorum, eski haline geliyor. Yaysa büküyorum, tek bıraktığımda tekrar aynı eski haline dönüyor. Bu da aynı şekilde çekiyorum, bıraktığımda eski haline dönüyor.
Opak maddelerle ilgili deney yapacağız. Kitap opak madde olduğu için ışık geçirmez. 2. Tahta opak madde olduğu için ışık geçirmez. 3. Karton opak madde olduğu için ışığı geçirmez.
Bugün sizlere saydam maddeler konusunu göstereceğim. Saydam madde eğer fenerin ışığını alıp, fenerde olmayabilir ışık falan, ışığı alıp diğer tarafa gönderiyorsa o saydam maddedir. Böyle anlayabiliriz. Işık da burada.
Şimdi oyuncak bardağı suya atacağım. Suya atınca dibe batar mı bunu göreceğiz. Batmaz, yüzer. Neden? Çünkü ağır bir maddedir.
Sert maddelerin yüzeyde kaldığını ya da kalmadığını göstereceğiz. Şimdi mesela kaşıkla başlayacağız. Bakın battı bu. Peki bardağı böyle tutarsak batıyor. Böyle tutarsak batmıyor. Peki bu batar mı? Batıyor.
Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra mercimekle suyu ayır. Süzme yöntemiyle ayıracağım.
Tuzlu suyu dökeceğim içine. Şimdi ocağa koyacağım bunu. Taşma ve ayırma yaptığımız deneyde döktüğüm su gitti, tuz kaldı gerçekten.
Mıknatısla dağılan iğneleri kolaylıkla toplayacağız.